Ve arkadaşlar kusura bakmayın.
Az yaklaştır dayı.
Öyle böyle iyi.
Ses iyi.
Yani diyeceğim sizde bu bir kilometre takıntısı var. Yani niye bir kilometre değil? Yani dört yüz, bin dört yüz, iki bin diyorsunuz, bini niye atlıyorsunuz? Ben yarışmışım. Şerefimle, edebimle kazandım kardeşim. Takdir edersin etmezsin. Bunu senin bileceğin bir şey. Şimdi işin içine bir de nos karıştırıyorum. Hani bir yere bakacağım diyorsun ya. Ben, sen nereye bakacaksın kardeşim? Şimdi hırsız herkesi hırsız zanneder. Hani dalavere yapan adamsın ya. Sen de bizim dalavere yaptığımızı zannediyorsun. Lan sana nos basılacak, sen bir adam mısın? Yani sen nos, nosluk bir adam değilsin ki. Sen konuşuyorsun, konuşuyorsun, konuşuyorsun. Ağzını kıpırdatıyorsun, ağası da bak. Ya sen, sen ne ağasın? Sen ne paşasın? Buraya geldin.
Alo.
Antepli Ertük.
Dayı bozma.
Onu aldım buraya getirdim.
Dayıcım bir elektrikli motoru çalıştıracağım oraya da.
O adam canlı şahit. Ben o zaman ne dedim?
Silecek motoru gönderdiler.
Sen geldin buraya, merhabaya bizi tanıştırdın.
Bir sola, bir sola çağır.
İşi gücü rast gelsin bu arada.
Adam gibi adam zaten o. Kral. Benim gözümde. Burada ağladın. Herkes bir olmuş. Siz beni terk ettiniz. Siz bana yardımcı olmadınız. Yardım etmediniz. Beni geçtiler. Hoşunuza mı gitti? Bütün laf söyledin. Biz de geldik sana yardımcı olduk. Motorunu yaptık. Sağını solunu eksiğini. Konyalı Hasan da şahit. E sen pazar günü yarışı yaptın. Yarışı kazandın. E sen gurur haysiyet olsa yanımıza durur bize lan bize selam bile vermedin ya. Yanımızdan geçtin gittin. Biz neleri yuttuk? Nelere sustuk? O Adana bir tane kara üzüm var. bin dört yüz kalkmayan bir diyen arkadaşlar C G ile nasıl kalkacak lan oğlum?
Alo. Efendim.
Sen şimdi karpuzla kavunu karıştırıyorsun.
Şunu kafam
Bizim yarışımız belli mezemez. Sen C G'yi ne karıştırıyorsun?
Ne yapalım abi şimdi?
Sıkıyorsa çık. Tekrar bizden mezemez yarış. Ben sana zamanında da ne dedim?
Ne kadar bu saatin fiyatı?
Haber de gönderdim.
Tamam abi.
Senin dükkanına kadar geldim. Niye geldim? Siz ukala ukala hani canlılarda orada burada video yapıp konuştunuz ya.
Tartışalım.
Sıkıntı yok abi. Seni koysunlar.
Kimde varsa, mezden kim uğraşıyorsa Türkiye genelinde hep dediniz. Biz her yıllarca sustuk. En son gene konuştunuz. Biz de Selahattin abi aldık Kürt Selo'yu. Adana'ya kadar geldim. Dükkanınızda oturdum. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Konuştuk ettik. Dedi ki kardeş siz canlı yapıyorsunuz. Kenan da şahit. Kenan zaten o videocu. Piyanist, aktör gibi. O senin videolarını çeken adam. Dedik sizin konuşmalarınıza istinaden biz geldik. Biz hani kimsenin kapısına çökme mabına gitmedik. Ve biz seviyorduk Cihan'ı. İyi bir çocuk diye düşünüyorduk. O da bir tırt çıktı. Yanınıza kadar geldik. Dedik bizde de mez var kardeş. Hani siz böyle demişsiniz ya. Olursa bırakak. Ne dediniz? Tamam olur bakalım. Düşünelim. Tamam. Kapara bir şey yok. Öyle bir şey yok. Biz de çıktık geldik, sonradan yarış oldu. E sizi geçtik. E sen Kenan sonradan beni arıyorsun. Abi sen hani bizi yanımıza kadar geldin. Bizden yarış dedin ya, hani çökme çöktün ya demeye getiriyor. O bizi hani avel zannediyor. He Kenan arabadayken beni aradı. E dedim geldik Kenan, siz mecbur kıldınız biz geldik. Yani biz geldik ayıp mı ettik? Ya da yanınıza geldik terbiyesizlik mi yaptık? Yok, biz sadece sizin kelimelerinizle istinaden biz de dedik ki bizde de var. Siz de he dediniz. Geçen beni arıyor. Ha, ondan sonra tekrar ben Kenan'ı aradık. Cihan'ı aradık. Ne dediler? Biz şu an mezemez yarışı düşünmüyoruz. Bak onu yarışından sonra geçtikten sonra aradık konuştuk. Hani tekrarı olsun. Tekrarı olsun diye. Siz ne dediniz? Biz kendimizi Java'ya hazırlıyoruz. Şu an mezemez yarış düşünmüyoruz dediniz. Ya biz ona da saygı duyduk. Olabilir. Tamam kardeşim. E Kenan geçen gün beni arıyorsun sen.
Bir müsaade ederseniz oraya da ben değineyim. Dün Oğuz Usta e, için bir canlı yapmış, yapmışsınız. Oğuz Usta evet beni aradı. Ben de sizi aradım. Ee, özellikle de konuşayım. Siz Java yarışı bittikten sonra bakarız dediniz. Yani Oğuz Usta beni aradı. Orada da bir virgül koyayım. Buyur ustam. Lafını vallahi kestim, kusura bakma.
Yok estağfurullah. Yani biz konuştuk yarıştan sonra rövanş olsun diye. Siz dediniz ki biz kendimizi Java'ya ayarlıyoruz. Tamam ona da tamam kardeş, sıkıntı değil. Biz ama sizi geri vites yaptı, çıkmadılar diye ne canlı yaptık ne bir şey olabilir. Esnaf adam, ya adam beyninde bir yer yapmıştır, bir şeyle uğraşıyordur. Belki bildiği bir şey vardır. Dedik tamam olabilir. E sonradan Kenan Bey sen beni arıyorsun diyorsun ki abi bizim motor hazır. Ne hazır Kenan?
Mezimiz hazır abi dedim. E dedim Kenan, biz geçen sizi aradık, siz dediniz ki yok, mezden yarış düşünmüyoruz. Java'ya hazırlıyoruz. E dedi işte şu an e, Java'yla yarışmayacağız. Lan zaten Java ortada yok ki. Aytaç adam gibi adam. Aytaç'ın bu yarıştan haberi bile yok. Siz Java'ya hazırlanıyorsunuz. Ben anlamadım. Aytaç'la konuşuyoruz. Aytaç diyor kardeş bana kapora düşünmezse, para düşünmezse ben bu kadar işin, işin, işin içinde nasıl gideyim Java'yla uğraşayım? Adam da haklı. Ben aradığında ne diyorsun? Bak ukalalık nereden başlıyor? Abi diyorsun hani sen bizim buraya kadar geldin, bize yarış teklif ettin ya falan ya. Hani çöktüm abına. Dedim Kenan şimdi sen bana mı çöküyorsun yani? Yok abi estağfurullah diyor. Yani şimdi sen öyle söylersen ben çocuk değilim ki. Dedim o zaman Kenan senin dediğin doğrudur tamam. Yalnız ben ki nasıl senin dükkanına kadar gelip merhaba ettim, selam verdim. Birebir görüştük. Senin telefonla görüşmelerini kabul etmiyorum. Sen de çıkacaksın, ustanı da yanına alacaksın o kara üzümü. Yanıma geleceksin. Burada konuşacaksın. Bana anlatacaksın, o zaman başlarız.
Emre. Emre.
Dedim mi demedim mi? Bak şimdi seyrediyorsun seyretmiyorum bilmiyorum.
Biri amına koyayım.
Yani bizim kimseyle işimiz yok.
Biraz kanadına.
Bak bu çocuk düştü. Sen ne dedin? Abi sürücünün hatası o. Ya işte hata hata neyse hemşerim. Sonuçta sen bin dört yüz yarış istiyorsun. Biz de kendimizi ona göre ayarlıyorduk. Serbest bölge dediniz. İnat ettiniz, tamam dedik. yirmi bin dediniz, tamam dedik. bin dört yüz dediniz, tamam dedik. Ya şimdi benim bir kilometre demem neresi size ayıp geliyor ben onu anlamadım. Niye onu düşünmüyoruz yani? Hani ben de en doğal hakkım ya bir kilometre diyorum.
Şimdi uzun lafın kısası ben araya girebilir miyim?
İstemiyorum. Tabii tabii buyur buyur. Ne?
Arkadaşlar biz bu canlıdan önce Ali Usta ile konuştuk. Benim konuşmalarımın eksik bir şey varsa bana eksiğini söyle. Ben Süleyman Keleş'i geçtim diyor arkadaşlar. Süleyman Keleş'i geçtim. Benle yarışacak olan benim dediğim şartlarda gelecek. Ben e, Cihan Usta'yı da geçtim. Ha bir arada da Cihan Usta'nın e, yarışında yani sonuçta şeyin motorunu, Uğur'un motorunu yaptınız. Yanlış mıyım abi?
Evet.
Yani bunu kimse inkar edemez. Şimdi dün bazı arkadaşlar beni aradılar. Ya e, ustası bilmem Uğur mu, bilmem şu mu, bu mu? Kardeşim motorun ustası bu. Yanlış mıyım? Motoru da burada.
Ya motorun ustası Uğur kardeş.
Bir müsaade et. Evet.
Motorun ustası benim. Motorun ustası Selahattin abi. Ne fark eder?
Evet. Evet.
Siz mezemez yarıştınız mı? Yarıştınız. Kaybettiniz mi? Kaybettiniz.
Evet. Şimdi arkadaşım.
Bunun hani ilerisi gerisi yok ki.
Arkadaşım.
Ya oraları niye karıştırıyor?
Evet.
Karıştırıyorlar.
Arkadaşım. Şimdi Bu adam, evet.
Aynı motor burada işte.
Bu adam,
Plaka da götünde. Ya aynı motora çıkın kardeş.
evet bu adam, bir müsaade et abi.
Ya usta sizi ne alakadar ediyor?
Bu adam Cihan Usta'yı geçti. Süleyman Keleş Usta'yı da geçti. Lafı toparlıyorum yani e, sizin başınızı ağrıtmamak için. Arkadaşım, yer serbest bölge, bir kilometre istediğiniz paraya bırakılır. Yanlış mıyım?
Abi.
Ama illa bin dört yüz diyorsunuz ya. bin dört yüz bak bu adamın sürücüsü düştü. Sizin sürücünüz de düşebilir. Bu adam bir kilometreyi ondan dolayı diyor. Yoksa motorunun bin dört yüze şeyinden değil. Kopar, bir şey olur, cart olur, curt olur. Yani kimse kimseye kasıtlı şey yapmamak için.
Hayır, bana ustalık mabında diyorlar ya.
Evet.
Neden bin dört yüzde şimdi bine düştü?
Evet.
Tam yarışmadı mı kardeşim?
Evet.
Hani sen de usta değil misin? E bine göre ayarla. E bunun hani zor bir şey yok ki.
Evet. Her neyse ustam. Arkadaşım, bu adamla yarışacak olan bir kilometreye yarışsın. Ha yok illa bin dört yüz diyorsanız kardeş, bu adamı aramanıza gerek yok. Bu adam gene bin dört yüz yarışır ama şartları bu adam belirler. Kabul ediyorsanız kardeş.
Ben rampa aşağı istemiyorum kardeş. Ben rampa aşağı ustası değilim.
Evet. Yani bunu da teyit getirelim.
Motor, iyi motor her yerde gider.
Evet.
Düze bırakak.
Şimdi benimle konuş.
Zeytin, bak zeytinliğe bırakak.
Evet.
Belediye evlerinde bırakak. Gece bırakak. Abi yani illahi bu serbest bölgenin bir kasıntısı ne ben anlamadım.
Evet.
Halbuki benim yerim ha, benim memleketim.
Evet.
Ben daha çok istemem lazım. Tamam da kardeşim.
Bunu canlıdan önce biz Ali Usta'yla bunu konuştuk. Yani size de bunu söyledi. Yani bin dört yüz metre yarışır ama belediye evleri olur, ama şey olur, ama gene şartları kendi belirleyecek. Yanlış mıyım usta?
Abi öyle olması lazım. Ha biz de ha şimdi şartları belirleyecek derken biz de zaten rampaya sürecek bir adam değil ki.
Tabii canım.
Ortada yarış olsun.
Evet. Arkadaşlar, bir kilometre yarış istiyorsanız serbest bölge bir kilometre istediğiniz paraya.
Adam gibi yarış olsun. Sıkıntı yok ki.
Yanlış mıyım usta?
Aynen.
İstediğiniz parayı olur. Yalnız bin dört yüz metre şartı Ali Usta'da. Onu da kabul ediyorsanız beni arayın kardeşim. Başka yani bu tarafa o tarafa indirmemize kaldırmamıza canlıdan önce seninle konuştuk bunu. Yani eksik bir şey varsa bana eksik bir şey.
Yo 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 estağfurullah.
Oğlum rövanşlarını alsınlar.
Yani
Evet.
İkisi de bir sıfır mağlup şimdi yani.
Evet. Evet.
Anladın mı?
kardeş şimdi bak onlara bu memleketi dar etmeyenin amına koyayım. Ben, ben bu kadar bir dakika ben dedim ne ki siz yedi yirmi dört tek motor yapın. yedi yirmi dört. yedi yirmi dört. Mez. Başka motor yok.
Evet.
Bak mobilet işini bunu geç.
Evet.
Şu an şuradan geç böyle bu tarafa dışarıya kadar çık, seyret, gezdir, videonu baktır.
dokuz yüz çarpı iki.
Yani benim uğraştığım motorlar kadar zor bir şey yok. Benim işim zor. Ben gene ki tamam diyorum. Ya tek kalem motor kardeşim ya.
Tek kalem motorla uğraşıyor. Seni beni durur gibi geçmen lazım. E ben seni durur gibi geçmişim. Altı direkt fark atmışım. Yani arkasını ağzını yüzünü büküyorsun ya. Oğlum gevezeliğe gerek yok. Yok adam ol. Yarış. Nedir yarış? Bir hobidir. Kabulleneceksin hemşerim. Ha. Diyorsun sürücümü satın al. Oğlum adam burada evli barklı çoluk çocuk sahibi adam. Sen adama bu kelimeleri konuşuyorsun. Ben senin sürücünü ben satın alacak bir konumda değilim ki. Ben doksandan mezle uğraşırken sen daha mobileti yapamıyordun. Yarışlarda senin paranı ben sana iade ediyordum. Bu ispatlı yani ha.
He. He verdi. Verdim baba.
Abi adam da biliyor.
He.
Çek onu da çek söylesin.
Dört yarışta verdi baba Zeytinlik'te.
İki sefer üst üste parasını iade ettim ben. E ben Batman'a gittim, yirmi kilometre mobilet yarıştırdım. Ya beni konuşturmayın kardeşim. Yapın motorunuzu.
Evet.
İyi olan kazansın. Ama böyle dalavere dalavere öyle olmaz olmaz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar lafı toparlıyorum. Bir daha söylüyorum. Serbest bölgede bir kilometre yarış olur. bin dört yüz metre illa ısrar ediyorsanız, bin dört yüz metre ya, yarış istiyorsanız bu adam şartı belirler.
Desene yıllarca bu adam sana çekti, yazıyı kaldırtıyor.
Şartı da bana söylüyor kardeş. Canlı da yorum yazmanıza gerek yok. Dimdirek beni arayın kardeş. Ben şartı söylerim. bin dört yüz istiyorsanız bu adamın şartı. bir kilometre istiyorsanız serbest bölge bu.
Yılmaz abi bilmeyenler için numaranı da söyle abi.
sıfır beş yüz... E bak Recep İvedik'in bir filmi var.
Biliyor, hepsi biliyor. Yani yok yok yok.
Bir dakika. Recep İvedik'in bir filmi var.
Bu adamın numarasını bilmeyen adam yok. Şuradaki tablacı biliyor.
Aynen öyle. Git kardeş.
Onu boş konuşsunlar.
Sıkıntı yok. Her neyse.
Benimle muhatap olmasınlar.
Benim ben, benle bu aynen öyle kardeş.
Bu adama ben her türlü kefilim. elli mi dedi, yüz mü dedi, yüz elli mi dedi.
Evet.
Her şeyi benden yana on numara. Ben onun ne diyorsa lafını ikiletmem.
Evet.
Ama yarışı böyle dalavere olmaz.
Arkadaşlar bir daha söylüyorum, Ali Usta'yı aramayın. Bak bu konuyla ilgili Ali Usta'yı arayıp yorum yorum bir şey yazmayın. Beni arayın. Ben size şartları şurtları söylerim. Okey derseniz sıkıntı olur. Sıkıntı olur. Okey demezseniz işiniz gücünüz rast gelsin. Başımızı da ağrıtmamıza gerek yok. E, laf ebeliği yapmamıza da gerek yok. Hiçbir şeye gerek yok.
Adımı, adımı ağzına almayacak adamlara diyorum. Oğlum senin ağzına zaten benim adım gene söylüyorum çok çok büyük. Benim edebimde, şerefimde, namusumda, adım da senin o ağzına, senin sınıfına çok çok büyük gelir. Bak akıllı ol. Bundan sonraki videolarda sen böyle konuştun diye ben konuşuyorum. Ama bir dahaki videolarda çok çok düşün, edepli konuş. Bak ağzımı açtırma bana, bak açarım.
Her neyse arkadaşlar.
Ben kendime yakıştırmıyorum. Ben susuyorum. Herkes işinden meşgul. Benim işim gücüm burada. Ben yarış motorum diyorum. Benim motorlarım hazır. Bak çıplağım da orada hazır. Anadan doğma mı istiyorsun, çıplak mı istiyorsun, klasik mi istiyorsun? Beni alakadar etmiyor. Yeter ki yarışa kardeşli bir kilometreye gün belirleriz çıkarız. Yani bunu uzatmanın gereği de yok.
Rovanşlarını alsınlar ya, rovanşlarını alsınlar baba.
Abi
bir sıfır ikisi de mağlup şimdi yani. Gerçek bu. Biraz da senin dediğin olsun yani.
yani yani alsınlar abi, edebiyle alsınlar.
He, biraz da senin dediğin olsun.
Ama sen niye yani oraya buraya incir ağacına çıkıyorsun, asma ağacına çıkıyorsun?
Cillazmayın.
Nar avcına çıkıyor.
Cillazmayın. Bu yarış olacak. bir sıfır önde bu adam.
Edepli olsunlar, ben başka bir şey demiyorum. Benim için sıkıntı yok.
Fazla kimsenin başında ağrıtmayalım arkadaşlar.
Baba herkese çok selam ediyorum.
Benim numaram var. Beni arayın kardeş, olur. Beni aramazsanız da işiniz gücünüz rast gelsin. Ee, Ali Ustam bu sanalda manalda fazla anlamıyor. Benim sizden ricam.
Ben bilmem, ayıkmam hayır.
He. Bir sorunuz varsa beni arayın kardeş, ben Ali Usta'ya ulaşırım.
on gün içinde bu yarış olsun
Sıkıntı yok.
Ben bir iki tane kırıntı ayağına, bak yaşım elli üç, bak elli üç yaşındayım.
baba. Haftaya. Uzamasın.
Namusum evladıma bir iki tane kırıntı ayağına ben hayatımda ilk defa bir iki sefer canlı yaptım ya. Ayıp bir şey ya. Benim çocuklarım benim burada.
Her neyse cümleten hayırlı akşamlar babam.
Gerek yok.
Allah'a emanet olun. Allah gönlünüze göre versin.
Ee,
İşiniz gücünüz rast gelsin.
motorunuz iyiyse kardeşim bu adam burada. Ben ağayım paşayım diyorsan, gene ben buradayım diyorsan, baba adam burada burada. Ağa paşa öyle lafla, cümleyle olmuyor. Burada adama para tutturacak. Ağa paşa belli olacak. yirmi sene sonra ben sana belli ettim. Abi tuttur bir daha belli ederim ben sana. Ya, izahını veririm yani, sıkıntı yok.
Yayını kapatmadan önce de e, rahmetli ustamız Deli Ahmet'in motoru da burada. Belki özleyen arkadaşlar vardır.
Bir rahmet
Örnek alan arkadaşlar vardır. Plaka da burada.
Onu kafana takma.
Örnek alanlar vardır mankeni.
Bir rahmet eylesinler hepsi.
İlla ki bütün mesleklerlere iyi akşamlar diliyoruz.
Helal olsun.